Menemeni soğanlı mı yaparsın, soğansız mı yaparsın?
Ben soğanlı yaparım.
Çünkü bu büyük bir tartışma. Dilek şefim menemeni soğanlı mı yapar, soğansız mı yapar?
Ben soğanlı yaparım. Ya bilmiyorum, menemene tat veren soğandır.
Menemene tat veren soğandır dedin. Ben de izlediğim bir sinemada görmüştüm. Şöyle anlatacağım. Annesi kızına şunu söylüyor. Melemen diyor kesinlikle diyor sabahları soğansız yapılır, akşamları soğanlı yapılır.
Akşam daha tehlikeli, yatağa giriyorsun, ağızda koku olabilir. Mesela örnek vereyim.
Menemeni ben soğansız severim.
Evet.
Tamamen ne sabah ne akşam soğan kullanmam. Neden? Bana bir tatlımsılık veriyor. Yumurtayla sanki yakışmıyor gibi. Ne dersin?
Bence yumurtayla yakışıyor. Mesela kıymalı yumurta yapıyoruz. O kıymada bile soğan kullanıyorum ben.
Evet. Ama kıymaya çok yakışıyor. Yumurta yok orada.
Ama hayır, bazen kıymalı yumurta yaptığım zaman diyorum.
Ha, yum, kıymalı yumurtada soğan giriyor diyorsun.
Evet, ben kullanırım.
Bak ben ona da kullanmam.
Soğan yemeklerimize çok güzel tat veriyor.